Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.
Bugün billboard siyaseti var. Bugün e, sosyal medya siyaseti var. Bugün Google siyaseti var. E, ve olmazsa olmaz organik iletişim siyaseti var. Kolay.
Miting de bitiyor aslında.
Ben mitingin Cem Bey artık yasaklanması gerektiğini düşünüyorum. Yani geçen hafta en son işte Sayın Cumhurbaşkanımız geldi, bir miting yaptı. Günlerce e, hazırlıklar yapıldı.
Şehir trafiği felç oldu.
Milyonlarca para harcandı. Görüntü kirliliği yapıldı, gürültü kirliliği yapıldı. En nihayetinde on beş bin insanın katıldığı bir miting e, ortaya çıktı. Mitingle alakalı benim tezim şu. E, eğer dediğiniz gibi teşkilatların e, motivasyonu sağlıyorsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kayseri İl Teşkilatı'nı görevden alması gerekir. Yani sayısal bir sonuca baktığımızda böyle bir tablo çıkıyor e, ortaya. E, bunu bir kenara not edelim.
Bir bakış açısı, evet.
Ben orada e, ne verdi, Kayseri'ye ne kazandırdı? Yani biz de miting yapsak Kayseri'ye nasıl bir kazanım var? Partimize kazanım yanında Kayseri'mize. İktidar Partisi de yapsa ne kazanımı var? Ben bunu merak ederim. Bir yerel seçim öncesindeyiz. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızdan dinledim. Belki ilk defa bir oturdum miting dinledim hayatımda.
Programımıza katılan ve Bakan Bey'in programına katılan herkese bunu söylüyorum. Diyorum ki aklınızda ne kaldı? Bakan Bey bir sürü şey söyledi işte. Kemerleri sıkın, Haziran'a kadar sabır, Haziran'dan sonra iniş başlayacak falan gibi bir sürü şeyler söylemiş ama en çok aklınızda ne kaldı diye sorduğumda herkes diyor ki hızlı tren e, konusu bir tarafa, e, yük taşımacılığında, organize sanayi bölgelerinin demiryolu ağında e, talepkar olun demiş.
Aklına bir.
Bundan sonra da iki bin yetmiş bir yılına kadar Türkiye'de e, ulaşımda demir yolu taşımacılığına yönelik bir devlet politikası gelişiyorken Kayseri bu konuda talepkar olsun demiş.
Evet.
Dolayısıyla sizlerin de milletvekili sıfatıyla da e, sahip çıkmanız gereken, takip etmeniz gereken bir konu.
Evet, evet, evet. Tam aslında güzel bir noktaya temas ettiniz. Mitingden kastım da benim buydu aslında. Yani mitingden aklımızda ne kaldı?
Ama bugünkü miting mesela Erbakan Hoca'nın oğlu, işte sizin de milli görüşçülük konusunda çekişme, bugünkü miting, mitingse değil işte yani.
Orada. Evet, evet.
Şimdi Kayseri'de Yeniden Refah'la ilgili şöyle bir algı vardı. Yeniden Refah patlayacak, sandıklardan şöyle çıkacak falan filan gibi.
Bugün patladı mı?
Bugün hakikaten patladı. Yani işte hani mitinglerin de böyle de bir riski de var. <laughs> Yani böyle, böyle,
Gene güldürdünüz beni <laughs> Mahmut Bey. <laughs> Hakikaten patladı.
böyle de bir riski var mitinglerin.
Evet.
Mitingler hani bir gösterge ise böyle gösterge olabiliyor.
Ee,
Evet.
evet, evet. Yani en etkili çalışmayı ben şurada iddialıyım. Aslında mütevazi bir tarafım var ama bir konuda iddialı olacağım. Şu iki ayda en etkili çalışmayı kim yaptı dersek Saadet Partisi ve Mahmut Arıkan olduğunu ben iddia ederim orada. Oy versin vermesin. Yani çarşıda pazarda e, karşılaştığımız birçok kişi Mahmut Bey diyor ben ideolojik olarak sizle yan yana gelme ihtimalim yok. Hayatımda kimisi Saadet Partisi hiç oy vermedim diyor. Kimisi sağ bir partiye oy vermedim diyor. Ama çok güzel çalışıyorsunuz. Çok güzel mesajlar veriyorsunuz. Çok güzel bir iletişim ekibiniz var diyor.
Ee, ve biz bir miting yapmadık. Yani bizim Kayseri'mize yaptığımız en önemli çalışma proje lansman toplantımızdı e, orada.
Evet. Bir halde ses getirdi.
E, bu, bunun da Kayseri'ye ben bir kalite getirdiğini düşünüyorum e, orada.
Örnek oldu. Örnek oldu.
Diğer arkadaşlar da en son Sayın Palancıoğlu herhalde yaptı bir proje.
Evet.
Bunlar daha önce olan şeyler değildi e, orada.
Değildi.
E, bir şehre katkı sağladık burada.
Daha önce
Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.